Evet arkadaşlar, bugün OMON Simulator oynuyoruz. Vay. Hocam bununla aşağı inme seçeneği yok mu? Maksimum bu kadar yani. İngiltere yapalım bir. Single player. Bu kim lan? Kazak. Trump, Obama. Lord of the World. Fury. Girl, Libya. Omen, polis. Hocam en iyisi burada bence hani Lord of the World.
Вы знаете, у нас ведь много бунтарей.
Jesus Christ. Hey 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 adamım. Bakalım bu oyun nasıl?
Целостность России, мир на нашей земле, безопасность наших граждан должны быть надежно защищены.
Hiçbir şey anlamıyorum. Oyunu İngilizce yapıp Rusça yazıları görmek filan. Herhalde protesto ediyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Bakalım nasıl bir oyun. Steam'de bedavaydı bu oyun. Ya bedava ya da bir iki lira bir şeydi, bilmiyorum, tam hatırlamıyorum. <laughs> Tavukla beraber görevdeler. Bildirim gelmiş. OMON Simulator. <clears throat> Ruski. Bakalım. <clears throat> Of be Putin reis be. Bu ne? Görevler vermiş ama tam anlamıyorum. Bunu geri içeri koydum. Bu ne lan? <laughs> Dalga geçmişler. Bir yeti. Hocam bunu geri... Officers lobby. Bu ne? G'ye basınca şişenin üstüne oturuyordu. Bunu oturtmamışlar. E yok. Bu ne oğlum? P ne işe yarıyor? Bu ne? K. Ha tamam, öyle daha iyi. <laughs> Ya bak bu adamı koymuşlar ya. 2024. Biz bunu neyle... Bu ne oğlum? Yanından geçenler niye ölüyor? Maşan. Bunu kapat. K miydi? K'ye basalım. Neyle tutukluyoruz lan biz bunu? Bunları tutuklama yok herhalde. Ha, hani Putin of the Lord ya. Yanına gelen herkes ölüyor. İnanılmaz. Press U mu? Ha, U ile. Hocam bizim boy da büyük maşallah. Sağ tıkla da yönlendiriyormuşuz. Bunu öğrenmiş oldum.
Hayırdır birader? Bu ne oğlum? Değdiğimiz her insan ölüyor. Ne diyorlar anlamıyorum ama. Arkadan gidince bir seçenek mi çıkıyor anlamadım. Maymuna bak. Terbiyesiz.
Лет прошло с тех
Bu neydi lan?
Лет прошло с тех пор, когда проник.
Hocam çok kötü pozisyonda yakaladık. Bunlar ne? Çıkalım buraya girelim mi? Burada ne varmış?
Лет прошло с тех пор, когда
Hep aynı müzik bu. Bari telif yemeyelim. Burada ne var? Wow, bodybuilder.
Достичь этой практически нереальной цели. Самый простой способ.
Hocam telif yemeyelim <laughs> buradan da. <laughs> Çok garip bir oyunmuş. Burada ne var? Oh shit. Hocam çok kötü görüntüler bunlar.
лет прошло с тех пор, когда проник.
Dans edebiliyoruz ama hangi şeyle?
Пол завалился, когда открылся, с запада влетела птица кровожадная.
V ile yerde tekmeliyor. Ana biz burada telif yiyeceğiz lan. Çabuk çık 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 çık. Ha. Şunu kapat. K ile geri kapatıyorduk. Galiba tek bu kaldı. Allah korusun. Hocam çık çık. Telif yiyeceğiz ya. F. F ile mi tutukluyoruz onu? Sınlar. Hangi tuş çıkıyor yere şey yapınca hiç anlamış değilim. F çıkıyormuş. Ha, F ile tutukluyor. Ha, Putin ha bizi destekliyor bu. Galiba. Tutukladık bunu, ne yapacağız şimdi? <laughs> Koşuya bak. Sağ sol yapıyor ya. Yanlış kişiyi mi tutukladık lan? Bunları mı tutuklayacağız? Aa bak bir şey attı bu. Hocam rastgele birisini tutuklasak tamam, bu sefer bu olur büyük ihtimal. Bu ne lan? Buraya koymuştum daha demin. Polis arabasının yanına koyalım şimdi. Hocam sal artık bunu.
Başka bir yere mi koyacağız? Ne yapacağız? Hocam alın bunu ya. P miydi? O muydu? Hocam en baştan K'ye basalım, neymiş? Press U. Çok tuhaf bir oyun. Bu oyundaki zaten görev amacı anlayamadım. Çünkü bu adamı nereye götüreceğimi anlamadım. Ha, bu yine tavsiye edeceğim bir oyun mu? Tabii ki de hayır. Saçma bir oyun. Garip bir oyun. Hep aynı yerlere gidiyoruz mesela. Çok da güzel yapamamışlar oyunu. Bu adamı da nereye bırakacağım bilmiyorum. F'ye basıyorum, bug'a girdi herhalde. Polisler bunu alsanıza ya. Burası nereye gidiyor? Ey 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 adamın çok kötü görüntüler var. Burada da ama aynısı. Her türlü müzikten telif yiyebiliriz şu an. <laughs> Bu tipler ne bu oğlum?
Поздравляю вас.
Çok değişik bir oyun ya. <laughs> Bunu kim koydu acaba? Hocam buna vur ha. Tamam şimdi. Ya niye bunda G yok ya? Diğerlerinde vardı.
Оставалася.
Bak hepsi dağıldı. Baba. Hocam alın bak.
Если сядем мы на танки, мы разрушим ваши замки.
Aa, uzaylılar. Hocam telif yemeyek. Ya hak. Sen hayırdır lan? Oğlum ne bakıyorsunuz oğlum? Çok saçma ya. Burada karakter değiştirebiliyoruz mu?
Приветствую всех вас в России!
Single player. Ben Trump'ı alacağım bakalım. Trump ne kadar bir işe yarayacak?
Знаете, нас много бунтарей. Целостность России, мир на нашей земле, безопасность наших граждан должны быть надежно защищены.
Tamam hocam geçelim buraları. Tuhaf bir oyun olmuş. Ya Trump'ta troll yok.
Hocam Trump niye Rusça şey yapıyor? Ne zaman bitecek bu konuşma? Tamam. Hocam ayıp değil mi işiyorsun ya? G'de ne yapıyorsun? <laughs> Çok saçma. P'ye bastım ben. U'ya basmadım ama. Trump'la ne yapabiliyoruz? Ha, Trump'la dövemiyoruz bir kişiyi. Ha, hayırdır birader, seni tutuklayalım. Bu çok tuhaf bir tutuklama şeyi oldu ama. Tamam, bir kişiyi tutukladık. Aa, seni gözüme kestirdim direkt. Trablusgarp mı diyor, ben anlamadım. Aa, böyle oldum. <laughs> Bunu hemen şey yapalım, tutuklayalım bir iki kişiyi. Hocam çok kötü oyun ya. Ha, bunlar şeyi savunuyor işte. Anladığınız siz gökkuşağını. Hocam bak, siz beni görüyorsunuz değil mi? Bak, size bu olmasını istemiyorsanız düzgün davranın. <laughs> Ses de öyle bir tuhaf ki. Ya işerim üstünüze. Arkadaşlar bu oyunun sonuna gelelim. Çok tuhaf bir oyun. Oynamanızı tavsiye eder miyim? Hiç zevkli değil. Ne yapacağımı anlamadım zaten. Bu kadar da yani kötü bir oyun. Bedava olsa bile <laughs> almanıza gerek yok. Yani kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum atarak da destekleyebilirsiniz bizi. Farklı oyun videolarında görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.